Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber arkadaşlar tekrardan Marvel Şampiyonluk Turnuvası'na tam gaz devam ediyoruz. Burada ne var? Bakalım, rütbe yükselt. Şimdi ne oldu rütbe yükseltmesi? Çok bir şey olmadı yani. Arkadaşlar şu üçlüye gıcık oluyorum bakın. yüz doksan yedi, iki yüz bir, yani dört fark var. Burada yine dört fark var ya. Burada da otuz dokuz fark. Yani arkadaşlar hepsini de söylemiyorum matematiğimde. Yani yanlışım da hesaplayamam hepsini. Bu kız arkadaşlar ne? Yani hiç güçlü falan gözükmüyor. Saf gibi gözüküyor yani arkadaşlar. Şuradaki beşleri de alacağım ya. Al bunu. Karakterleri yükseltmek için alıyorum arkadaşlar. Şunu da al. Ha. Bunu neden ben kristal açılımına eklemedim ya? Ekleyecektim, ekleyemedim. Arkadaşlar günlük kristali de ekleyemedim. Hala gelmedi sanırım. Doğru, beş dakikası kalmış. Onu da bu videoda açarız yani mecburi. Hemen hissediyorum. Of. Bunları arkadaşlar ben neden istemedim ya. Yine kristal açılımı olacak gibi gözüküyor arkadaşlar yani. Büyük ihtimalle olacak. Bir bakalım. Buradan. Güzel. Olabilir. Tam şurada üç yazıyor. Ona da bir bakalım. Alalım yani. yirmi beş. yirmi beş bileti beğendim. Bu ne? Yetenek taşıdır. Şu ne? Şu ne? Bunların hepsi berbat ya. Yani arkadaşlar gerçek berbat yani. Ha, şu altında olan yerde bir tane umut hiç yok. Burada daha var mı bir şeyler? Yok. Tamam arkadaşlar çıkalım. Burada bir yazıyor. Yine ne var yine? Ha, özel. Özelden ne açıyoruz? Buna arkadaşlar beş. Ben beş tane arkadaşlar bekleyecek kadar yani sabırlıyım. Yine arkadaşlar kristal bu aralar bayağı kristal veriyor. Yine kristallerimizi de açalım. Şunlar. Arkadaşlar artık peş peşe kristal açılımı yapıyoruz ya. Peş peşe hadi, bu kristallerden zaten bir şey çıkmayacağını biliyorum. En fazla arkadaşlar Ultron çıkar. Ultron çıksaydı bari daha iyiydi ya. Şunu zaten hiç sevmiyorum. Vizyon'u hele hiç. Bunu hele yani bunu seviyorum ya aslında yani. Karadul arkadaşlar İyi. Şunu elli beş elli beş vuruyor, veriyor arkadaşlar. üç üç yazıyor hala kristallerden. İki tanesine Şeymiş ya. Bunlardan arkadaşlar neredeyse karakter çıkarması imkansız. Hatta gerçek imkansız. Ya sabırsızım arkadaşlar ya. Yani gerçekten sabırsızım. Bunu da açtım böyle. Şurada da e, bir şeyler var mı bakalım arkadaşlar. Yani işlerde ödüllerimizi de toplamamız lazım yani ya. Toplamamız lazım maksal. Tamam. Burada ne var? bir x. Hadi alalım arkadaşlar. Şaka yaptım tabii ki de. Onları ben al, almam yani arkadaşlar. Şimdi devama basıyorum. Takımları farklılarla oluştursak mı oluşturmasak mı? Tam karar, kararsız kaldım ya. Hadi arkadaşlar bunu oluşturalım. Kaydet. Arkadaşlar merak eden arkadaş, e, arkadaşlarımız karakterleri var ya. Hemen gösteriyorum. Merak eden arkadaşlarımız için gösteriyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle e, şey kış askerini göstereyim buradan. Sizlere kış askeri. Kış askeri ve Hulk kış askeri kazandı. Yani her türlü kazandı. Adam da on iki oyuncuymuş yani güzel. Ama yine de biz yendik arkadaşlar. Heh, yendik. Heh, şöyle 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 de vur. Gel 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 gel. Gelme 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 git yoksa ölürsün. Gelme git. Özel güçlerin arkadaşlar iki ya da üç şurası olsun ya. Hadi. Uf, güzel vurdu. Hayır vurma vurma vurma. Vurma oğlum vurma. Bakın arkadaşlar şeyimiz doldu ya. Kırmızı düğmeye bastık ya. Uf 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 uf. Ve son olarak silahlı çatışmada duf duf. Öldü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar em, kırmızı özel gücü de buydu yani. Bilin istedim. Şimdi arkadaşlar em, Hulk arkadaşlar zaten görmüşsünüzdür. Yani illa göreceksinizdir. Hulk göstermeyi düşünmüyorum. Yani şimdi o demir adamı göstermiştim ya. Black Bolt. Black Bolt arkadaşlar ben de çok bilmiyorum yani. Spider versus. Black Bolt, Black Bolt kazandı. Yani arkadaşlar ben nereden biliyorum? Güçlerden, canlardan, yıldızlardan. Bunlardan her türlü belli oluyor.
Mesela şimdi uf, Black Bolt gel Spidey ya. Gel. Heh, şimdi şöyle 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 şöyle. Black Bolt'la arkadaşlar ilk defa oynuyorum ben de. Eski hesabımda da oynamamıştım. Şimdi şöyle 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 şöyle. Gel abicim gel gel. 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 Heh. Güzel gücü doldu. Tamam. Öldü Spidey. Black Bolt arkadaşlar güzelmiş ya. Sevilmeyecek bir karakter değil, sevilecek de. Yani çok yani çok güçlü de denemez yani arkadaşlar. O kadar güçlü değil. Buradan hadi. Şimdi arkadaşlar neyi göstereyim ya? Ha, fırtına. Fırtınayı göstereyim mesela. Hemen fırtınamızı alıyoruz. Fırtına ve Kara Panter. Gücü gözükmüyor ya. Gücü gözükmediği için bilmiyorum. <laughs> Yani arkadaşlar kimin kazanacağını bilmiyorum. Ben en önemli şey de yani güç. Heh, ben kazandım. Güçlerden fark ettiyseniz güç gözüktü. Kazandığımı biliyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Şuna da hadi gel. Oğlum gel. Ya bir gelmedim be. Yani arkadaşlar bu, bu yani bu şeyleri çok sevmiyorum böyle tip adamlara. Hadi. Başlayacağım artık. Yeter yeter. Hak etti arkadaşlar. Hak etti. Neyse arkadaşlar, bir videomda da arkadaşlar sonuna geldik. Görüşürüz. Bay bay.